Evet arkadaşlar, benim bir sürü parmak boyalarım ve rengarenk hamurlarım var. Ay Aybüke bunlar görmesin. Aybüke orada Barbie'lerinle oynuyor. Ben bunlarla ne oynasam acaba? Ay, rengarenk baksana, turuncu, pembe, sarı. Sarı hamurumuz var, mavi, kırmızı, mor, yeşil, siyah, beyaz. Çok güzel parmak ve hamur boyalarımız var.
Bir de mavi.
Evet, bir de mavi var. Efendim Aybüke?
Ben de aynı.
Sen de mi oynayacaksın? O zaman şöyle bir şey yapalım mı Aybüke? Ben bunları saklayayım. Bulduklarında sen parmak boyası yap, bulamadıklarında ben yapayım, olur mu?
Evet ama çekmeceleri de saklı.
Efendim?
Ama çekmece
Nereye saklayacağımı sana söylemeyeceğim. Hayır.
saklı. Buraya da saklı.
Evet.
Buraya da saklı.
Sen uyanığa bak hele, tüyo veriyor bir de bana. Hadi sen şimdi küçük odaya gidiyorsun. Saklanıyorsun, ben bunları saklıyorum, tamam mı? Hadi git bakalım, sakın bakma ama, tamam mı? Evet arkadaşlar. Pembe var. Sarı var. Bunları nereye saklasam acaba? Aybüke çekmeceye sakla dedi ama ben bir tane şöyle buraya koyacağım. Bir tane şuraya koysam. Burada bir sürü şey var. Belki bunu fark etmez şu şekilde. Aybüke nerede acaba? Bana bakıyor mu acaba Aybüke? Aybüke bana bakıyor mu? Bakmıyormuş. Tamam, Aybüke burada değilmiş arkadaşlar. Bir tane de şu yastığın altına koyacağım. Başka nereye koysam acaba? Maviyle mor ve kırmızı. Bunları da. Efendim Aybüke? Bitmedi daha, daha var, tamam mı? Sakın gelme ben geldiğine kadar. Gelirsen oynamam. Buraya koymuş muyduk acaba arkadaşlar? Bir tane şuraya saklayayım. Şu moru da şu tabletin şu şekilde arkasına saklayayım. Ama gözüküyor buradan. Durun, durun bakalım arkadaşlar. Şöyle nasıl saklayabilirim acaba şu şekilde? Heh, burada görmez bence. Evet, tabletin arkasına saklayayım. Hmm, başka? Evet, bir de peteğe saklayayım, peteğe. Peteğin arkasına da saklayayım bu şekilde, mavi de. Evet, şöyle gözükmesin. Tam kapatayım. Başka nereye saklasam acaba? Burada daha bir sürü var. Oyun hamurlarını da saklayayım. Yeşil, kırmızı oyun hamurlarımız var. Evet, bir de şu yastığın var. Şuraya battaniyenin arkasına saklayayım battaniyenin. Şu şekilde buraya da saklayayım bir tanesini, bir tanesini alayım. Evet arkadaşlar, şu peteğe de saklayayım şu şekilde. Belki bulamaz buradan. Başka nereye koysam acaba arkadaş? Bir de yatak odasına mı koysam acaba? Bir de yatak odasına koyayım şöyle. Yatak odasında nereye koysam acaba arkadaşlar? Ay, ışığını açayım şuranın şöyle.
Evet, aha, şuranın arkasına da koyayım bak. Burada da varmış. Evet şöyle. Şuraya da saklayayım. Şu yastığın arkasına da saklayayım şu şekilde. Aybüke nasıl olsa bunların hepsini bulamaz. Beyaz kaldı. Heh. Beyazı da bu çekmeceye saklayayım bu şekilde. Evet. Daha bitmedi Aybüke. Heyecanlanma, daha var. Üç tanem kaldı. Şöyle. Koltuğun altına da saklayayım bir tane. Bu koltuğun altına şöyle geri geri saklayayım. Evet, bu koltuğun altına da bir tane saklayayım. Hmm, bunu nereye saklasam? Aybüke çekmeceye koy dedi. Bir tane koyayım çekmeceye ki hemen bulsun. Sevinsin Aybüke. Evet, bir tane de buraya saklayayım. Evet Aybüke, gelebilirsin. Gel bakalım. Bakmadın değil mi hiç?
Ben de dedim.
Şimdi bulduklarını bu tepsinin üstüne koyuyorsun, tamam mı?
Evet. Burada bebek var.
Buldun mu? Ne renk buldun?
Evet.
Turuncu bulmuş. Evet, bir tane buldu arkadaşlar Aybüke. Başka?
Çekmecede.
Bakalım çekmecede var mı? Aa, maalesef. Başka neye saklamış olabilirim Aybüke?
Bak burada balon var.
O balon ama ben onu saklamadım. Hadi Aybüke bul bakalım. Başka nereye saklamış olabilirim?
Buraya.
Ne renk? Buldun mu?
Evet.
Ne renk?
Hop, hop, kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Başka nereye saklamış olabilirim?
Burada yok.
Orada yok mu?
Evet. Burada mı?
<laughs> Yine mi buldun?
Evet. O nerede şimdi?
Evet, başka? O çekmeceden mi bakacaksın?
Burada buldum.
O ne? Ne renk bakalım?
Ev başkası.
Sarı mı?
Evet.
Evet, başka nereye saklamış olabilirim Aybüke? Evet, oraya mı sakladın Aybüke?
Evet, oraya da sakladım.
Ama daha bu odadakiler bitmedi ki Aybüke.
Buraya da sakladım.
Evet, orada da mı var?
Evet.
Tamam, başka?
Başka var mı?
Başka var, daha çok var Aybüke.
Burada.
Hayır.
Hayır, nerede?
Nerede? Oraya bakmıştın zaten.
Burada.
Ben sana tüye vereyim mi Aybüke? Aa, evet Aybüke buldu. Aferin sana. Ne renk o?
Yok.
Siyah mı? Evet, bence yatak odasına bir daha bakmamız gerekiyor. Hadi biraz sana yardımcı olayım.
Hı hı.
Bak bakalım yatak odasına. Nereye saklamış olabilirim? Nereye bakıyorsun?
Orada da var.
Nerede?
Orada.
Tamam ama yatak odasında biraz daha var. Hadi yatak odasına biraz daha bak.
Aa, onların altını hiç koymadım. Keşke koysaymışım. Hiç aklıma gelmedi oraya koymak. Maalesef orada yok.
Niye?
Oraya koymadım çünkü.
Niye?
Başka nereye koymuş olabilirim Aybüke? Yatağa mı çıkıyorsun?
Evet.
Şaşkın, yatakta ne işin var senin?
El baskısı var.
Efendim?
El baskısı var.
Hayır, yatağın içinde albaskısı olduğu yok. Orada yok. <laughs> Buldu ya. Evet. Orada başka yok Aybüke. Başka nereye saklamış olabilirim peki?
Buna
Orada mı? Var mı orada? Orada da yok. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Evet, kaç tane bulmuşsun? Bir tane sarı, bir tane siyah, bir tane beyaz, bir tane kahverengi, bir tane yeşil, bir tane turuncu, bir tane kırmızı, bir tane de sarı hamur bulmuşsun ama daha çok var. Sen hepsini bulamamışsın ki.
bir tane estik.
Pembe de vardı. Pembe nerede acaba? Evet Aybüke, yaklaştın. Hadi sana biraz yardımcı olayım. Nereye gidiyorsun?
Bura yok.
Aybüke yaklaştın ama çok yaklaştın. Bak bakalım. <laughs> Şaşkaloz, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, koltuğa sıkışırsın. Evet, başka nerede olabilir? Aybüke. Başka nerede olabilir Aybüke peki?
<laughs> Anne gidiyorum.
Nerede görüyorsun? Aa, Aybüke bir tane de mavi buldu.
Evet. Hadi sayalım bakalım.
Başka nerede olabilir? Birazdan sayacağız. Daha bitmedi ama.
Bir, iki, üç, altı,
Üçten sonra altı mı geliyor şaşkın?
yedi, sekiz, on.
Hadi ben sayayım bir de, tamam mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama bizim kaç tane vardı?
Bir tane estik.
Efendim?
Bir tane estik.
Evet, bir tane eksik. Nerede acaba ya?
Aybüke buldu. Aferin sana. Ama daha da var.
Pembe nerede?
Efendim?
Pembe nerede?
En sevdiğin rengi ben nereye koydum acaba?
Pembe nerede?
En sevdiğin ne renk senin Aybüke? Aybüke en sevdiğin renk ne renk? Arkadaşlar göremiyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar ben ne dedim? Aybüke fark etmez dedim. Arabanın üstünde bir sürü çeşit var, fark etmez dedim. O kırmızı, pembe değil. Aybüke nerede olabilir pembe renk?
Aha!
Aa, buldu Aybüke.
Oraya niye sakladın onu?
Çünkü onların da bir sürü oyuncaklar var ya içinde, fark etmezsin dedim ve fark etmedin. En son onu buldun Aybüke.
Başka var mı?
Başka da yok. Bitti. Bu kadar.
Hadi onları açalım.
Evet Aybüke. Bunlarla el baskısı yapalım mı? Diğer videomuzda. Evet Aybüke. Bunlarla diğer videoda el baskısı yapacağız, tamam mı?
Evet.
Aybüke, eğer ki seni seviyorlarsa seni izleyenler abone olmayı unutmasınlar, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, eğer Aybüke'nin videolarını beğeniyorsanız, el baskısı yaparken açacağım güzelim.
Onları aç.
Eğer ki Aybüke'nin videolarını beğeniyorsanız ve izliyorsanız lütfen izlerken kanalımıza abone olup ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bak.